Kardeşlerim, iki bin yirmi bitmeden Amerika yeni başkanını seçmesiyle Türkiye ve dünyanın başına gelecekleri önümüzdeki yıllarda hep beraber göreceğiz. Tabii ki her yeni başkan yeni bir terör örgütü demektir. Zalim ve yıkıcı olmak için savaşan bir devlet geleneği devam ettiriliyor. Yüce Allah'tan dileğim yirmi birinci yüzyılın sonu İslam ile tekrar müşerref olur. Türkiye'de hedeflerine birer birer yaklaşır, gözlerimizi açık tutmalıyız kardeşlerim. Düşman çetin, düşman güçlü İslam'a ve Müslümanlığa ve dahi Kur'an'a ne kadar sarılırsak, düşmanımız karşısında da o kadar güçlü oluruz. Gelin şimdi Amerika'da seçim nasıl olup bitmiş hep beraber göz atalım. A B D'de üç Kasım'da yapılan elli dokuzuncu başkanlık seçimlerini kazanan Demokrat aday Joe Biden Twitter hesabından yaptığı açıklamada, "Amerika büyük ülkemize liderlik etmem için beni seçtiğin için onur duyuyorum. Tüm Amerikalıların başkanı olacağım," dedi. A B D'de üç Kasım akşamı biten oylama sonrası günlerdir süren sayım sona erdi. Kritik eyalet Pensilvanya'da farkı artıran demokratların adayı Joe Biden seçimin galibi olarak A B D'nin kırk altıncı başkanı oldu. Biden zaferini ilan etmesinin ardından ilk açıklamayı Twitter hesabından yaptı. Biden yaptığı paylaşımda, "Amerika büyük ülkemize liderlik etmem için beni seçtiğin için onur duyuyorum. Önümüzdeki iş zorlu olacak ama size söz veriyorum, bana oy verseniz de vermeseniz de tüm Amerikalıların başkanı olacağım. Bana verdiğiniz inancı koruyacağım." Amerikan Associated Press haber ajansının verilerine göre Biden, rakibi ve mevcut başkan Donald Trump'ı Pensilvanya eyaletinde yenerek başkanlık yarışını kazandı. Joe Biden'ın zaferini ilan etmesinin ardından A B D Başkanı Donald Trump'tan ilk açıklama geldi. Trump, "Hepimiz neden Joe Biden'ın hatalı şekilde kazanan gibi davrandığını ve medyadaki müttefiklerine ona yardım ettiğini biliyoruz. Gerçeğin ortaya çıkmasını istemiyorlar. Basit gerçek şu ki bu seçim bitmekten çok uzak" ifadelerini kullandı. Joe Biden'ın seçimi kazanmasının ardından Kamala Harris de ilk siyah kadın başkan yardımcısı olarak tarihe geçti. Aynı zamanda Güney Asya kökenli olan Kaliforniya Senatörü Harris, yönetimde görev yapan en üst rütbeli kadın olacak. Joe Biden'ın seçimi kazanmasının ardından ilk siyah kadın başkan yardımcısı Kamala Harris da Twitter hesabındaki profilini seçilmiş başkan yardımcısı olarak güncelledi. Joe Biden bin dokuz yüz kırk iki yılında doğdu. Amerikan tarihinin en genç altıncı senatörü seçildi. Biden iki bin dokuz ile iki bin on yedi yılları arasında ise kırk yedinci A B D Başkan Yardımcısı görevini yürüttü. Demokrat Parti üyesi Biden bin dokuz yüz yetmiş üçten iki bin dokuza kadar Delaware senatörü olarak görev yaptı. iki bin yirmide Demokratların başkan adayı olarak şu an başkanlık yapan Donald Trump'a A B D başkanlık seçimlerinde rakip oldu. yirmi üç Ağustos iki bin sekiz tarihinde Demokrat Parti'nin başkan adayı Barack Obama tarafından başkan yardımcılığına aday gösterildi.
dört Kasım iki bin sekiz tarihinde yapılan başkanlık seçimlerinde Demokrat Parti kazandı. yirmi Ocak iki bin dokuz tarihinde devlet başkanlığı seçilen Obama'nın yanında A B D Başkan Yardımcısı olarak göreve başladı. Biden yirmi Kasım bin dokuz yüz kırk ikide Scranton, Pensilvanya'da İrlanda kökenli Katolik bir ailede dünyaya geldi. Babası Bay Joseph Robinette Biden S R, annesi ise Bayan Catherine Eugene Finnegan'dı. Valerie, James, Brian ve Francis W isimlerinde üç kardeşi vardı. bin dokuz yüz elli üçte ailesiyle beraber Claymont, Delaware'e yerleşti. İlk orta ve lise eğitimini Claymont'ta alarak bin dokuz yüz altmış birde mezun oldu. bin dokuz yüz altmış beşte Delaware Üniversitesi'nde politika bilimi üzerine eğitim alarak mezun oldu. Ardından Syracuse Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde avukat olarak bin dokuz yüz altmış dokuzda mezun oldu. Wilmington hukuk firmasında çalışmaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş yılında New Castle County Meclisi'ne seçildi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında senatoya seçildi ve A B D tarihinin altıncı en genç senatörü oldu. üç Ocak bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde otuz bir yaşında iken Amerika Birleşik Devletleri Delaware Eyaletinin senatörü olarak göreve başladı. Bu görevde yirmi Ocak iki bin dokuz tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nin devlet başkan yardımcısı olana kadar kalmıştır. Joe Biden senatörlük yaptığı dönemin önemli bir bölümünde Senato Dış İlişkiler Komitesi'nin üyeliğini ve başkanlığını yapmıştır. iki bin sekiz A B D başkanlık seçimlerinde Demokrat Parti'den başkanlığa adaylığı koyduysa da üç Ocak iki bin sekiz tarihinde yapılan Iowa ön seçimlerinde başarısızlığa uğraması nedeniyle adaylıktan çekildi. Joe Biden yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz altmış altı tarihinde Neil Hunter ile evlendi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında eşi vefat etmiştir. Beau, Hunter, Naomi adlarında üç çocukları oldu. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Jill Jacobs ile evlenmiştir. Ashley B. doğum bin dokuz yüz seksen bir, bir çocuğu olmuştur. Oğlu Beau Biden beyin kanserinden dolayı iki bin on beş yılında vefat etmiştir.